Köylerde genç nüfus diye bir şey kalmamış. Çünkü gençler bakıyorlar, görüyorlar, hesap yapıyorlar, hesap. Hesap yapıyorlar. Tarımdan para kazanılmıyor. Hayvancılıktan para kazanılmıyor.
C H P Süloğlu İl Genel Meclis Üyesi Önder Cin, üreticiye verilen çiğ inek sütü satış fiyatının az, yem maliyetinin çok fazla olduğunu, gençlerin büyükbaş hayvancılık yapmadığını söyledi.
Edirne bir tarım kenti. Tabii ki gündemimizde tarım olacak. Hele, hele bugünlerde gübre fiyatlarının fiyatların uçtuğu bugünlerde gübre fiyatlarından bahsetmeden olmaz. Geçen pazartesi günü AK Parti milletvekilimiz Sayın Fatma Aksal meclise geldiğinde iki bin iki yılıyla iki bin yirmi yılının arasında çiftçiye ve tarıma yaptıklarını anlattı. Ben Sayın Fatma Aksal'ın söylediklerini söylüyorum. iki bin iki yılında diyor ki Sayın Fatma Aksal, Edirne'de kullanılan kredi on bir nokta sekiz milyon liraydı Ziraat Bankası'ndan ama diyor günümüzde kullandırılan kredi miktarı bir milyar lira. Evet Sayın Milletvekilim, doğru söylüyorsunuz. Artı bunun yanında beş tane de özel banka var çiftçilerin kredi kullandığı. Siz tarıma dediniz ki verdiğimiz krediler seksen yedi kat arttı ve tarımı zenginleştirdik, tarımı kalkındırdık. Bakın, kalkınma hiçbir zaman borçlu olmaz. Borçlandırarak çiftçi, burada ortaya çıkan olay nedir biliyor musunuz? Burada çiftçi yatırmış çekmiş, bu borçlar kar topu gibi yığılmış, büyümüş ve büyümeye devam ediyor. Çünkü bunun sebebi çiftçi para kazanamıyor. Şunu söylemek istiyorum Sayın Vekilime. iki bin iki yılındaki amonyum sülfat gübresi arkadaşlar yüz altmış iki liraymış. Bugün günümüzde dün itibariyle aldığım fiyat iki bin lira. Amonyum nitrat yüz altmış, yüz yetmiş altı liraymış. Şu an iki bin yüz yetmiş lira. Üre iki yüz otuz yedi liraymış. Dün üç bin beş yüz yirmi lira, üç bin yedi yüz liraya kadar piyasada şu an üre gübresi satılıyor. yirmi yirmi gübresi dediğimiz gübre var. Buğdayda, ayçiçeğinde, mısırda taban gübresi olarak kullanılıyor. O zaman iki yüz elli dört liraymış. Dün itibariyle iki bin sekiz yüz yirmi lira. Size şunu da söylemek istiyorum. iki bin iki yılında buğday ortalaması iki yüz yetmiş liraymış kilosu. iki yüz yetmiş lira buğday, en pahalı olan gübre, e, bakıyorum size iki yüz elli dört liraymış arkadaşlar o yıllarda. Bir ton buğday sattığın zaman istediğin gübre, bugüne bakıyorum bugün fiyatlarına. Bugün buğday iki bin yüz lira, iki bin lira bandında bir ton gübre almak için ne kadar buğday satıyorsunuz? Aradaki makasa bir bakın lütfen. Bunu herkes bilsin. Çiftçiyi biz krediyi arttırdık. Çiftçi şöyle yaptı. Çiftçi büyümedi arkadaşlar. Çiftçinin yaş ortalamasına bakarsınız. Hayvancının yaş ortalaması elli sekizlere altmışlara dayanmış. Köylerde genç nüfus diye bir şey kalmamış. Çünkü gençler bakıyorlar, görüyorlar, hesap yapıyorlar, hesap. Hesap yapıyorlar. Tarımdan para kazanılmıyor. Hayvancılıktan para kazanılmıyor. Bu yeni nesil ne diyor biliyor musunuz? Dedem yapmış, babam yapmış. Ben para kazanmadığım, zarar ettiğim bir işi yapmam diyor, yapmam. Artık bu tarım buraya geldi.